Dayadı. Evi soyup soğana çevirdi. Küçük kız o günden beri ne şoktan çıkabiliyor ne de evine girebiliyor.
Ben altında bilezikte şey takıladı, gözüm yok. Yeter ki ona bir şey olmamış.
Küçük kız kendi evinde korkuların en büyüğünü yaşadı. Hırsızlarla burun buruna geldi.
Ağzımı kapattılar, bıçak gösterdiler.
Hırsızlar genelde boş zamanları kollar. Yine öyle yaptılar. Ancak evin küçük kızı içerideydi. Aldırmadılar, evi soyup soğana çevirdiler.
Bana telefon açtılar. Eve hırsız girmiş e, Fatma diye. Ben o anda düştüm, bayıldım. Eyvah dedim, kızıma bir şey oldu diye.
İki hırsız Zeytinburnu'ndaki bu daireden içeri girdi. Ellerinde tornavida ve levye vardı. Tahta kapıyı zorlayarak açtılar ve hırsızlardan biri bu odaya, diğeri de işte buradan içeri girdi. Işığı açtığı anda işte hırsızlardan biri burada yatan on iki yaşındaki kızla karşılaştı ve onu bıçak tehdidiyle etkisiz hale getirdi. Susmasını, bağırmamasını söyledi ve ardından bu sandıkta bulunan eşyaları karıştırdı ve içindeki yedi bin liralık altını aldı ve buradan kayıplara karıştı.
Uyanıyor, siz kimsiniz diyor hırsızlar. E, biz senin arkadaşınız diyor.
Benim telefonumu, tabletimi falan aldılar.
Fatma Özen'in maddi durumu yerinde değil. Ancak yine de giden altınlarını değil kızını düşünüyor. Ana yüreği sürekli o anlara geri dönüyor, için için yanıyor.
Ben altında bilezikte şey takıladı, gözüm yok. Yeter ki ona bir şey olmamış. Ya buna bir şey oldu mu ben biterdim ya. Ölürdüm yani, yaşamazdım. Cuma günden beri ne yediğimi biliyorum, ne içtiğimi, ne çalıştığımı biliyorum.
Ne düşünüyorsunuz peki?
Bunların yakalanmasını istiyorum. Elini kolunu sallayarak gitmesinler. Gezmesinler.
En çok üzüldüğü kızına boğazından keserek aldığı hediyenin çalınması.
Kolyeyle künye almıştım. Doğum, ayın onunda doğum günü vardı. Yanan yüreğim ona yanıyor, takamadı çocuğum yani.
Küçük kızın psikolojisi tamamen bozulmuş durumda. Öylesine ki evine girmek bile istemiyor, girse de uyuyamıyor.
Benim kızım şu anda evde yatmak istemiyor. Bu evde kalmak istemiyor. Anne yine gelirler diye korkuyor yani. Gece kalkıyor. Anne ben uyursam sen uyuma, nöbet bekleyelim diye korkuyor yani.
Polis şimdi her yerde eşkallerini belirlediği iki gaspçının peşinde.
Devlet memuru